Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kolaylıkla yapabileceğiniz çok lezzetli, yumuşacık lavaş ekmeği ve pratik kebap tarifini paylaşıyorum. Yarım kilo eti doğradım. Ben tavuk eti kullandım. İsteğe göre kuzu veya dana eti de kullanabilirsiniz. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, isteğe göre tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve biraz da zerdeçal ilave edip doğrayıcıdan geçiriyorum. Kıyma makinesi de kullanabilirsiniz. 2 adet soğanı da doğrayıcıdan geçirip etin üzerine ekliyorum. Karıştırıp kabın üzerine streçle kapatıyorum. Buzdolabına kaldırıp 30 dakika dinlenmesi için bekletiyorum. Bu arada lavaşı hazırlayacağım. Kaba 1 su bardağı oda ısısında süt, 1 silme tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. Üzerine 2 dolu su bardağı unu karıştırarak ilave edip yoğuruyorum. İlk etapta yapışkan bir hamur oluyor. Tezgaha un serpip pürüzsüz bir hamur oluncaya dek yoğurmaya devam ediyorum. Hamur için toplamda 2 su bardağı ve 1 tepeleme yemek kaşığı un kullandım. Hamuru önce 2 parçaya, her parçayı ise 8'e bölüp beze yapıyorum. Toplam 16 adet lavaş olacak. Bezeleri unladığım tahtanın üzerine dizdim. İlk hazırladığım bezelerden başlıyorum. Diğerlerinin üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Bezelere ihtiyaç olduğunda un serperek çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Birinin üzerine sıvı yağ sürüyorum. Açtığım ikinci bezeyi üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bezeleri iki iki açıp arasına sıvı yağ sürerek üst üste yerleştireceğim. Bu usulle tek seferde 2 lavaş pişireceğim. 16 adet bezenin hepsini bu şekilde hazırladım. İlk açtığım bezelerden başlıyorum. Ters düz ederek, ihtiyaç olduğunda un serperek pişireceğim tavanın genişliğinde açıyorum. İyice ısıttığım yağsız tavada orta ateşte ara sıra döndürerek altı kızarıncaya dek pişiriyorum.
Ters çevirip iki lavaşı birbirinden ayırıyorum. Üstteki lavaşı derhal alıyorum. Alttakini ters çevirip 5-10 saniye daha tutup alacağım. Hamur çok ince olduğu için çok çabuk pişiyor. Bunun için de siz de fazla pişirip kurutmayın lütfen. Mutfakta buharla pişirme tekniği var. Onun için de kesinlikle pişmediğini düşünmeyin. Ocağın derecesi mutlaka orta olsun. Çünkü aşağı olursa lavaş kurur. Ateş yüksek olursa bu sefer de yanar. Bu usulle az vakitte yumuşacık lavaşlar pişirmek mümkün. Pişirdiğim lavaşları sıcak sıcak üst üste dizip mutfak havlusunun arasında soğuması için bekletiyorum. Soğuduktan sonra kurumamaları için hava geçmeyecek şekilde ağzı bağlı bir poşette saklıyorum. Lavaşlar hazır artık. Eti buzdolabından çıkarıp elimi suya bulayarak parçalara ayırıyorum. Şekil veriyorum. Kızgın yağda orta ateşte kızartıyorum. Bugünlük bu kadar. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.